Biz aslında iç mekan psikoloğuyuz. Tezgah bir mutfağın son aksesuarıdır. Şu an üç mutfağımdan ikisi Lamar'da. Hayır, benim işim dekorasyon değil. Biz ilk başta bir alana girdiğimizde aslında ilk başta bizim dikkatimizi çeken şey çizgilerdir, renkler değildir. Dolapları bütün bir şekilde gördüğünüzde en çok dikkat çekici olan yer tezgahtır yani. Şimdi tezgah kullanımında birkaç tane önemli husus vardır. Bir, temiz hijyen olacak, sağlam, dayanıklı olacak. İstediğimiz bir görsel varsa bu görselin devamı olacak. Porselenin buradaki avantajları nedir? Çok temizdir, kolayca bir şekilde temizlenebilir ve dayanıklı. Her ürün kırılabilir, şey olabilir ama porselenin buradaki dayanım katsayısı daha yüksek. En önemlisi ekonomiye de çok büyük faydası, faydalı olan bir ürün yani porselen. O yüzden porselenden yanayız şu an yani. İki yıldır ben porselen harici bir tezgah kullanmadım yani. Öyle söyleyeyim. Kullanmış olduğumuz şu an mutfak tezgahlarında yarısından daha fazlası Lamar üzerinden oluyor. Bunun nedeni de ulaşılabilir olması. Öncülük, öncülük oldu. Yani bir, bir şeyin, ürünün ulaşılabilir olması öncülük sağlar yani. Evet, kendi tezgahımı Lamar yaparım. Dediğim gibi bir aramış olduğum zaten renk skalası var. E, ulaşabilir. Cebime de uygun. Daha ne isteyeyim yani.